Günlük hayatımızda birçok mobil cihaz kullanmaktayız. Cep telefonları, tabletler, kameralar, müzik player'lar, oyun konsolları. Teknoloji çok hızlı gelişiyor. İşlemcilerin güçleri artıyor. Daha iyi grafik çözümleri geliyor. Eskiden ancak bir bilgisayarda yapabileceğimiz şeyleri şimdi bir akıllı telefonla halledebiliyoruz. Yoğun ve hareketli dünyamızın bu teknolojik yardımcılarının sorunuysa şarjlarının çabuk bitiyor olması. Birden duruyoruz ve bütün hareketliliğimiz sona eriyor. Bir prizin etrafında kalırsak mobilitenin ne manası olabilir ki? Ama şimdi bir çözümümüz var. Enerjimiz kesildiği yerde haycell mobil şarj ünitesi yanımızda olacak. Renkli, cıvıl cıvıl, hafif ve estetik. Ne zaman, nerede olursak olalım, mobil cihazınızın şarjı bittiğinde bağlayın, basın düğmesine, harekete ve işe devam. Haycell mobil şarj ünitesi alın, şarjınız sizi yönetmesin.